Alo.
Emine teyze hayırlı günler. Hilmi Bilgin, Sivas Belediye Başkanı, nasılsınız?
Elhamdülillah kardeşim, Allah razı olsun, iyiyiz. Çok şükür.
Allah iyilik versin. Kandilinizi, gecenizin mübarek olsun. Tebrik ediyoruz.
Sağ olasın kardeşim, sizin de Allah razı olsun.
Evdesiniz değil mi Emine teyze?
Evde belediye başkanı mısınız siz yoksa?
Evet evet, belediye başkanıyım.
Ha, çok tebrik ederim.
Allah razı olsun. Bir eksiğiniz, noksanınız var mı?
Ya.
Bir ihtiyacınız, yapabileceğimiz bir husus?
Allah razı olsun, şimdilik yok, zaten evden hiç çıkmıyoruz. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş gündür.
E, yok, sağlığımız için çıkmamamız gerekiyor. Cumhurbaşkanımın da sizlere selamı var.
Evet.
O selamı diletiyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Sağlığınız için çıkmayın. Bu sokağa çıkma yasağı sağlığınız için alındı. Bir ihtiyacınız olursa bize alo derseniz biz ulaşırız size. Tamam.
Tamam, ben numaranı kayıt ediyorum.
Tamam, tamam teyzem. Allah emanet ol. Hayırlı günler, hayırlı kandiller.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun, başarılar dilerim. Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Evde duruyorsun değil mi? Çıkmıyorsun sokağa Ömer amca.
Ev, ev hapsiyiz.
Ev, ev hapis değil ya. Sağlığınız için tedbir.
Canım tabii ya ki canım eski olsun dedik ya. Ne alakası var?
Tabii doğru doğru. Bir arayalım, hal hatırınızı soralım dedik. Cumhurbaşkanımızın selamını iletiyoruz sizlere.
Allah razı olsun.
Sizlerden dua bekliyoruz.
Allah Allah o Cumhurbaşkanı'nın ömrünü uzun etsin. Allah hayırlı ömürler ihsan eylesin. Allah cümlemize razı olsun.
Amin. Bir arzunuz, isteğiniz, ihtiyacınız olursa yedi yirmi dört emrinizdeyiz Ömer amcam.
Canınızın sağlığını istiyorum.
Hilmi Bilgin, Sivas Belediye Başkanı. Nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Canım sağlığı.
Allah iyilik versin.
Hayırlı kandillerin olsun canım.
Allah razı olsun. Sizin de kandiliniz mübarek olsun. İyisiniz inşallah.
Teş- teşekkür ederim. Sağlığına duacıyız.
Allah iyilik versin. Evdesiniz.
Evdeyiz. Evden bir yere çıkmıyoruz.
Var mı bizim yapabileceğimiz bir durum, bir eksiğiniz, noksanınız?
Allah, canınızın sağlığı. Allah vatanımıza, milletimize sağlık versin. Hepsi o. Her gün duadayız. Her gün duadayız. İkimiz gözümüz zaten Allah nasip etsin. Kur'an okuyoruz, kitap okuyoruz, dua ediyoruz, şimdi diyoruz. Çünkü yapacağımız bir şey yok. Bir yere gidemiyoruz.